Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere püf noktalarıyla iğne oyası nasıl ütülenir onun anlatımını sizlerle paylaşacağım. Elimde yeni bitirmiş olduğum iğne oyası yazmam var ve bir kalıp sabun var arkadaşlar. Size püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Yazmamı katladım arkadaşlar. Bu şekilde 4 kat üst üste yazmamı topluyorum. Oyaları birleşik şekilde hepsini bir araya toplayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Yazmamı topladım ve sabunumu alıp yıkamaya geçiyorum. Hadi geçelim. Oyamı ben bu şekilde topladım. Şimdi suyumu açıyorum ve oyamı ıslıyorum arkadaşlar. Tığ oyası olsun, iğne oyası olsun bu şekilde yapın. Yazmamın ucunu ısladım. Sabunumu alıyorum ve sabunluyorum arkadaşlar. Şimdi köpük köpük olana kadar sabunluyorum. Evet, şöyle iyice bir de yıkayalım. Şimdi o alt kısmını da yıkamam gerekiyor ki sade üzerini yıkarsak, alt kısmını yıkamazsak o kenarlarda sarılık olacaktır arkadaşlar. Onun için iyice yıkıyorum.
Rages around like an ocean.
Yani siz elinizden geldiği kadar siz de yıkamanızı tavsiye ediyorum. Evet, suyunu da iyice sıkalım arkadaşlar. Yazmamızı yıkadık. Buralarda sarılık oluyor arkadaşlar. Eğer alt kısmını yıkamadığımız zaman, üst kısmını yıkadığımız zaman şimdi ütülemeye geçelim. Yazmamı yıkadım. Uçları köpük köpük oluncaya kadar da sabunladım arkadaşlar. Şimdi yazmamı açıyorum ve seriyorum. Yazmamın oyalarını düzenliyorum arkadaşlar. Tek tek düzlüyorum. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Yok sabunlu bez, yok şey. Önemli olan ütünün ayarını bilmek arkadaşlar. Ütünüzün huyunu bildikten sonra hiç sabunlu beze gerek falan yok. Motiflerimi de düzleyeyim şöyle.
Elimde 2 adet iğne var arkadaşlar. İğnemi yazmadan değil, yapmış olduğum zürafadan iğneliyorum arkadaşlar. İğneliyorum. Püf noktası bu. Bu şekilde iğneliyorum. Hafif oyamı biraz çekip diğer kısım ucundan da iğneliyorum. Yazmadan değil arkadaşlar. Yazmamızdan eğer iğnelersek yazmamız yırtılır. Yapmış olduğumuz zürafadan iğneleyeceğiz. İğne oyası olsun, tığ oyası olsun arkadaşlar. Yazma yaparken haliyle toplanıyor. Onun için her iki tarafından da iğnelediğimiz zaman yazmamız düz olacaktır. Ben bu şekilde yapıyorum. Size tavsiyem bu şekilde arkadaşlar. Benim ütüm tefal arkadaşlar. Ben ütümün ayarını biliyorum. Siz de ütünün ayarını bilirsiniz az çok. Ütünüzün sıcaklığını yazmanıza göre ayarlayın. Kesinlikle fazla sıcak yapmayın arkadaşlar. Ben 2 numaraya getirdim. Ütümün huyunu bildiğim için. Zaten yazmam ıslak hanımlar. Yıkamış olduğum için herhangi bir bez veya aparat kullanmıyorum arkadaşlar. Siz ütünüzün ayarına göre yapabilirsiniz. Ben 2 numaraya ayarladım arkadaşlar. Hadi ütü yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum en baştan iğnelemiş olduğum yerden. Evet arkadaşlar, ben bir püf noktası daha vereyim. Eğer yazmalarınız uzun ömürlü olmasını istiyorsanız asla kesinlikle makineye atmayın. Eşarplarınız olsun, yazmalarınız olsun, kesinlikle makineye atmayın. Evlerimizde vardır arkadaşlar. Sabun olsun, herhangi bir deterjan olsun, yıkayın 2 dakikada. Yumuşatıcı da dökün. Güzelce durulayın. İpe serin 5-10 dakikada kuruyacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz yazmalarınızı. Şimdi yapmış olduğum yazmamı, iğne oyasını ben bu şekilde ütülediğim zaman kesinlikle iğne oyam asla bozulmuyor. Makineye atmadığınız sürece bozulmaz arkadaşlar iğne oyası yazmanız. Tığ oyası da olsun asla bozulmaz. Size tavsiyem bu arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Eğer bana destek vermek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Like atmayı, beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bana destek olmak istiyorsanız videolarımı izlemeyi unutmayalım arkadaşlar.
Yazmamın bir kenarını ütümü yapıyorum. Size göstermek amaçlı arkadaşlar bu şekilde. Ütümüzü tamamladıktan sonra arkadaşlar yazmanızı tekrardan ters tarafından bir kez daha ütüleyin. Kalıp gibi duracaktır. Umarım vermiş olduğum bilgiler bir nebze de olsun birazcık faydası olur arkadaşlar. Yazmamın tamamını bitireyim. Hadi bitmiş halini görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben yazmamın ütüsünü bitirdim. Dörde katladım. Hem tersinden hem düz tarafından iğneleyip ütümü yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman asla oyanızın ütüsü bozulmayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi ne sararmalar var kenar kısmında. Çünkü tüm yıkamış olduğum için. Benim tavsiyem bu şekilde olacaktır. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Ayrıca kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.